Bitkilerle tedavi her geçen gün daha fazla tıptaki yerini alıyor. Bu kapsamda uluslararası etkinlikler organize ediliyor. Üçüncü Uluslararası Bitki Biyolojisi Kongresi Rize'de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde düzenlendi. Üç gün süren sempozyumda yedisi yurt dışından olmak üzere yüz yirmi bilim insanı sunum yaptı. Kürsüye ilk gelen isim fitoterapi alanında yaptığı başarılı çalışmalarla tanınan Doktor Hakan Özkul'du. Doktor Hakan Özkul, tıbbi bitkilerde primer ve sekonder metabolitler üzerine bir sunum yaptı.
Resveratrol ve kurkuminde kısaca özetlemeye çalıştığım gibi sekonder metabolit insan sağlığı için, fitoterapi için olağanüstü kıymetli, hem biz tıp hekimlerine hem de biyolog ve botanikçilere çok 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 iş düşüyor.
Bir saat süren sunumun ardından soru cevap bölümüne geçildi.
Aslında anlattığınız konu gerçekten de multidisipliner bir alanı yansıttınız.
Kendisine bir de plaket takdim edilen Doktor Hakan Özkul, basın mensuplarına özel röportajlar verdi.
Tıbbi bitkiler ve tıbbi bitkilerdeki e, fitokimyasallar olan primer ve sekonder metabolitlerin tedavide kullanımları ile ilgili bir sunu yaptık. E, bu kongre dediğimiz gibi uluslararası bir kongre. Böyle bir kongreye davet edilmiş olmaktan ve burada bir sunum yapmış olmaktan son derece e, mutluyum, gururluyum.
Hakan Özkul, tıbbi bitkilerin başta kanser olmak üzere ağır ve kronik rahatsızlıklardaki etkilerine dikkat çekti.
Türkiye'de fitoterapinin önemi, bitkilerle tedavinin, bitkilerle hastalıkların iyileştirilmesinin önemi her geçen gün daha da çok fazla artıyor. Ben özellikle başta kanser olmak üzere kısırlık ve kronik hastalıklar konusundaki bitkisel tedaviler konusunda çalışmalar yapıyorum, uygulamalar yapıyorum. Bir hekim olarak, bir doktor olarak özellikle tıbbi bitkiler sahasıyla ilgileniyor olmaktan gerçekten çok mutluyum.